Sihirli Önlük mutfağımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere taş fırında pişmişçesine güzel, evde nasıl pideler yapılır tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. O kadar güzel oluyor ki artık hazır almayacak, artık evde yapacaksınız. Şimdi gelin hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza 3 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz mutlaka ılık olmalı arkadaşlar. Üzerine 1 tatlı kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bir paket mayamızı da koyduktan sonra şöyle birazcık karıştırıyoruz ki mayamız erisin. Eridikten sonra şimdi üzerine unumuzu ilave edeceğiz. Unumuzu da yavaş yavaş ilave edelim arkadaşlar. Ben size hem miktarını hem de kıvamını ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Ve üzerine bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzu yine mutlaka unun üzerine ilave edelim. Şöyle yavaş yavaş elimizle karıştırarak unumuzu yediriyoruz ve kıvam almasını sağlıyoruz. Benim kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim arkadaşlar. Ve toplamda 9 su bardağı un kullandım. Dediğim gibi yavaş yavaş ilave ederek ele yapışmayacak yumuşak güzel bir hamur elde ettim. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Pidenizin hamurunu ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel oluyor. Bu da bir püf noktası. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Şöyle yumruklaya yumruklaya iyice özdeşleştiriyorum hamurumu. Bakın şöyle kıvamı da. Ve üzerini örterek şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Biz de bu esnada harcımızı hazırlayalım. Burada 300 gram kadar orta yağlı kıyma var. 3 tane robottan çektiğim soğanım. Yine 3-4 tane sivri biberim var. Siz bunları küçük küçük de elde doğrayabilirsiniz ama ben zaman kazanmak adına robottan çektim. Burada 3-4 tane yine domates rendem var. Onu da şöyle güzelce koydum. Burada karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı da biber salçam var. Onu da ilave ediyorum. Ve şöyle elimle çok güzel bir şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. İyice özleşmesi için. İç harcımız da hazır. Dediğim gibi ben karışık pideler yapacağım. Bu kıymalısı.
Hamurum çok güzel bir şekilde kabarmış. Şöyle havasını aldırıyorum. Ve unladığım tezgahıma alıyorum. Ve şöyle büyük bir beze yapıyorum. Ve hamurumu 12 eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Önce 4'e ve sonra her bir parçayı da tekrar 3'er parçaya bölüyorum. Toplamda 12 tane olacak. Ve her bir parçayı şimdi alarak elimle yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Ve unladığım tezgahıma diziyorum. Güzelce şöyle beze yapalım arkadaşlar. Ve hamurum kurumasın diye üzerine mutlaka bir bezle örtüyoruz. Ve şöyle bir yağlı kağıda un serptim. Ben onun üzerinde açacağım arkadaşlar. Çünkü alması daha rahat oluyor böyle. Şimdi bir merdane yardımıyla oval bir biçimde, uzun ve oval bir biçimde açıyorum. Fırın tepsisinin boyunda. Ben bir fırın tepsisine 2 tane koyacağım arkadaşlar. 2 tane pişireceğim. Ona göre ayarladım. Şöyle güzelce açıyorum. Biraz da genişleterek açıyorum. Harcını bol koymak için. Pidelerinizin büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir tanesini açtım. İkincisini de açtım. Kağıdımı şöyle güzelce yerleştiriyorum ve yapmış olduğum kıymalı harçtan birkaç kaşık alarak şöyle kaşığımın arkasıyla yaydıra yaydıra güzelce hamurumun üstüne seriyorum. İkinci pidemi de yapalım. Her yerine gelecek şekilde güzelce. Çok kenarlara getirmemeye çalışın arkadaşlar. Orayı kıvıracağız çünkü.
Şimdi bakın şöyle videoda göründüğü gibi iki ucunu birleştirdikten sonra şöyle ikişer santim olacak şekilde tekrar kıvırıyorum ve iki ucunu yine birleştiriyorum. Şöyle pide şekli veriyorum. Ve fırınımı 230 dereceye önceden alt üst dereceye ayarladım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ısınması gerekiyor. Ve yanlarına da yumurta sarısını sürüyorum. Güzel bir şekilde kızarsın diye. Ve şöyle çekerek fırın tepsime alıyorum. Düzeltiyorum ve pişmesi için fırınıma gönderiyorum. Bakın pidelerim çok güzel bir şekilde pişiyor. Şimdi onlar pişerken biz bir de kavurmalı ve kaşarlı yapalım. Yine aynı şekilde hamurumuzu oval bir biçimde açıyoruz. Kurban Bayramı'nı bitirdiğimiz şu günlerde yaptığınız kavurmalardan çok güzel pideler yapabilirsiniz. Ben de yaptığım kavurmadan yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle fırın tepsimi alıyorum. Açtım. Pidelerime şöyle yaptığım kavurmadan ortalarına gelecek şekilde güzelce koyuyorum. Kurban etinden yaptığınız pideler çok daha lezzetli oluyor. Umarım yapar dener, bana hak verirsiniz. Şimdi ikinci pidemi de şöyle güzelce koyuyorum tepsime ve yine kavurmadan bolca şöyle üzerine gelecek şekilde koyuyorum. Ve şimdi üzerine de kaşar peyniri rendemi de ilave ediyorum. Ve yine aynı şekilde uç kısımlarını birleştiriyorum ve yanları da şöyle hafif üste gelecek şekilde elimle bastırarak pide şekli veriyorum. Siz istediğiniz pide harcıyla da yapabilirsiniz. Canınız ne çekiyorsa sucuklu, kaşarlı, ne istiyorsanız. Ben bir de peynirli yaptım arkadaşlar. Onu da göstereceğim sizlere. Pide şekli verdikten sonra yine şöyle kenarlarına yumurta sarımızı sürüyoruz. Ve bunu da şimdi pişirmek için fırınımıza göndereceğim.
Pidelerim pişti arkadaşlar. Bu kıymalı kaşarlı olan. Şöyle sizlere kesmek istiyorum. Çıtırtısını duyuyorsunuz. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi deneyin. Artık dışarıdan pide almayacaksınız. Buna garanti veriyorum sizlere. O kadar lezzetli oldular ki ev halkı yemek için sabırsızlanıyor. Şimdi bu da peynirli olan arkadaşlar. Evde birazcık peynirim vardı kahvaltıdan kalan. Üzerine bir iki tane soğan rendeledim. Harcını öyle hazırladım arkadaşlar. Peynirisi de çok güzel oldu. Şimdi onu da sizlere göstermek istiyorum yakından. Dediğim gibi siz ne arzu ediyorsanız içini hazırlayabilirsiniz. Bu hamurdan dilediğiniz pideleri yapabilirsiniz. Bu da kıymalısı. Onu da sizlere şöyle keserek göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişti. İnanın aynı taş fırında pişmiş kadar güzel oluyor. Yanında da buz gibi ayranla yemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.